Hoş geldiniz sevgili dostlar. Nefis bir tatlı. Bir su bardağına yakın çilek vardı evde. Onları böyle küçük küçük kestim. Yarım su bardağı da yoğurt kullanacağım. Ve bu kullandığım karışımı ise daha sonra, evet, daha sonra döktüm vallahi, yere döktüm yere. Sakarlığıma doymayın. Yarım su bardağı yoğurdumu da var. Onu da kattıktan sonra böyle güzel karıştırıyorum ve buzdolabında 1-2 saat beklettikten sonra çikolata sosu hazırlıyorum ve onları sonra birbirine böyle buluşturuyorum ve nefis bir tatlı gerçekleştirmiş oluyorum. Bir su bardağı çileğim vardı. Bir su bardağına yakında yoğurt kullandım ve onu güzel karıştırdıktan sonra sevgili dostlar buzdolabında bir saat beklettim. Beklettikten sonra diğer tarafta ise hemen böyle kabımda 2,5 su bardağı süt ve bir tane çikolata sosu var. Onları böyle erittim. Erittikten sonra ne yapıyorum? Diğer işlemim var. Hemen böyle biraz buz tuttum. Evet, işlemi böyle hemen buraya koyuyorum ve sonra hemen buradan çıkartıyorum ve servis tabağıma alıyorum sevgili dostlar. Ve çikolata parçalarım da böyle hazır oluyor yavaş yavaş. Ve böyle nefis bir kolay bir tatlı yaptım arkadaşlar. Yoğurt kullandım, çilek kullandım ve çikolata sos kullandım ve bu tatlım da yavaş yavaş servis hazır oldu. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, bende kalın.